Yeni bir teknik analiz videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanları kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar bu grafik bizlere ne gösteriyor diye soracak olursanız bana. Bakın burada bu grafik bizlere piyasadaki long likiditelerini gösteriyor. Yani bu ne demek? Açılan long pozisyonların likiditesi alındığında yeşil çizgilerin arttığını görüyoruz. Bakın genel anlamda güncel olarak baktığımızda yeşil çizgiler artınca bu long likiditelerinin alındığını ve fiyatın yukarı gitme potansiyelinin olduğunu açıkçası bizlere gösteriyor. Bakın neler olmuş şu şekilde. Mart beş tarihine gel- geliyorum. Mart beşte gördüğünüz üzere long likiditeleri alınmış ve fiyat ondan sonra yirmi bin dolar seviyelerine çıkmış, düşmüş. Akabinde yirmi bin dolar seviyelerinden fiyatın tekrardan otuz bin dolar seviyelerine kadar yükseldiğini görüyoruz. Ardından bakın arkadaşlar Mayıs bire doğru long likiditeleri tekrardan alınmış ve yeşil çizgimiz artmış. Ve burada fiyat tekrardan gördüğünüz üzere otuz bin dolar seviyelerine kadar çıkmış. Ve şu an güncel olarak baktığımızda long likiditelerinin, yani açılan bu long pozisyonlarının likiditesinin tekrardan alındığını görüyoruz. E bu da bizlere fiyat tarafında yukarı yönlü bir momentum görme ihtimalimizin olduğunu gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda Bitcoin tarafında yukarı yönlü bir momentum görme ihtimalimiz daha yüksek. Yani bu grafiğe bakarak bunun anlamını çıkarabiliyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının yüksek olduğunu gösteriyor. Şimdi sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? Fiyatın yaklaşık otuz bin dolar seviyesinden bir red yeme ihtimali olduğunu söylemiştik. Ve hatta biz katıla özel Telegram grubumuzda bu hareketi değerlendirdik. Sizler de hem alım satım yerlerimden hem de piyasayla ilgili sesli notlardan haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasayla ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, yirmi altı bin dolar seviyesi bizim için önemli bir destek alanı. Ve bizim burada yirmi altı bin dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Eğer o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizlere düşüşün daha da derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden yirmi altı bin dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde Bizim kesinlikle ve kesinlikle otuz bin dolar seviyesi üzeri net bir kırılım görebilirsek bu da bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi size arkadaşlar bir önceki videolarımda ne demiştim? Fiyat otuz bin beş yüz dolar seviyesini kıramayana kadar burada fiyat tarafında geri çekilme görmemiz gayet normal kabul edilebilir demiştim. Ve ne oldu? Bakın Bitcoin beklediğimiz şekilde yaklaşık otuz bin dolar seviyesinden yirmi altı bin dolar seviyesine kadar geriledi bu süreçte. Ki sizlere demiştim otuz bin beş yüz kırılmadığı sürece Bitcoin'de aşağı yönlü bir momentum görme ihtimalimiz daha yüksek diye. Ve beklediğimiz şekilde de gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi bizim burada otuz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru net bir kırılıma ihtiyacımız var. Bakın bu kırılımı göremediğimiz sürece Bitcoin'in kademe kademe yaklaşık yirmi dört bin yirmi üç bin dolar seviyelerine kadar düşme ihtimali var. O yüzden burada bizim için şu an kilit seviye otuz bin beş yüz dolar seviyesi. Eğer Bitcoin o bölgeyi yukarı kırabilirse e, bu da bizlere zaten yukarı yönlü momentumun Bitcoin'de devam edebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne diye soracak olursanız bana. Şimdi sizlere ne söylemiştim? Bakın biz eğer Ethereum'da ve genel olarak altcoin'lerde yukarı yönlü bir momentum görmek istiyorsak ilk başta bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılım görmemiz lazım demiştim. Ve ne oldu? Bakın Ethereum beklediğimiz şekilde bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinden R diyerek kademe kademe tekrardan bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyelerine kadar geriledi. Şimdi bizim burada bakın arkadaşlar şu alanın altına doğru bin dokuz yüz, bin altı yüz doksan beş dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Eğer bu kırılımı görürsek bu bizlere altcoin'lerin de daha çok düşebileceği anlamına geliyor. O yüzden bu seviyeyi yakından takip edelim ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmeyelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim iki bin otuz beş dolar seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmemiz lazım. Eğer zaten o şekilde bir kırılım görürsek Ethereum tarafında bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam etme ihtimali olduğunu gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip ediyoruz. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili arkadaşlar S and P beş yüz endeks tarafında yani A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. A B D piyasaları bizlere neyi gösteriyor arkadaşlar? Eğer A B D piyasaları güçlü durursa kripto para piyasası da onunla birlikte güçlü durur. Eğer A B D piyasaları zayıf durursa kripto para piyasası da onunla birlikte zayıf durur. Aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim burada Bakın S and P beş yüz endeksi tarafında hem kriptonun hem de A B D piyasalarının daha da pozitif olmasını istiyorsak benim açımdan en azından dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru S and P beş yüz endeksi tarafında bir kırılım görmemiz lazım. Eğer zaten biz S and P beş yüz endeksinde o şekilde bir kırılım görürsek bu bizlere yukarı yönlü momentumun S and P'de devam edebileceğini gösteriyor. Yani o yüzden hani burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim üç bin yedi yüz altmış altı puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Zaten o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu da bizler için ne yazık ki pek pozitif karşılanacak bir durum olmaz. Sizlere S and P beş yüz endeksi bu bölgeye gelmeden önce S and P beş yüz endeksinin bu bölgeden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu da söylemiştim. O yüzden bu alanı yakından takip ediyorum ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksi tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi dolar endeksi güçlü durursa kripto para piyasası ve A B D piyasaları zayıf durur. Dolar endeksi zayıf durursa kripto para piyasası ve A B D piyasaları güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Biz burada hem A B D piyasalarının hem de kripto para piyasasının rahatlamasını istiyorsak, bakın ilk başta bizim şu bölgenin altına doğru, yani yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmemiz lazım. Eğer dolar endeksi o bölgenin altına doğru bir kırılım görürse bu bizler için kademe kademe düşüşün devam etme potansiyeli olduğunu gösterir. Ve bununla birlikte hem kripto para piyasası hem de A B D piyasası rahatlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim zaten şu saatten sonra dolar endeksinde bakın yüz üç nokta elli iki puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.